Köklü sayılarda işlem yaparken dedik ki eğer toplama çıkartma işlemi yapacaksak hem kökün derecesinin hem kökün içindeki sayının aynı olması gerekiyor toplama çıkartmak için. Çarpma için ise dedik ki kök dereceleri aynı olsa bölme için de aynı şey geçerli. Kök dereceleri aynı olması çarpma ya da bölmeyi yapmamız için yeterli. Burada ise çarpılan ve bölünen dört tane köklü sayı var ama hiçbirinin kök derecesi aynı değil. Bu sorunun soru kısmını aşağıda aldım. İkisi aynı şey. Ama biz bu kök derecelerini aynı hale getirebileceğiz. Nasıl aynı hale getireceğiz? Gösterelim. Kök bir sayıyı küçültürken üst bir sayıyı büyütür. Mesela dördün karekökünü aldığım zaman iki çıkar. dörtten ikiye düşmüş oluruz. dördün karesini aldığım zaman da dört kere dört on altı. dört büyür on altıya dönüşür. Kök küçültecek, üst büyütecek. Biz burada bu mantık içinde kök derecelerini eşitleyeceğiz. on iki, altı ve dört nerede eşitlenir? Payda eşitliyormuş gibi düşünürseniz on ikinin kendisinde eşitlenir. O zaman buraya on ikinci derecedeki kök yapmak için kök derecesini üç ile çarpıyorum. dördü üç ile çarptım on iki ama kök derecesini yükselterek sayıyı küçülttüğüm için ve sayının eşit olduğu sayı değişmesin diye içeriği de bunun karşılığında büyütüyorum. Yani kök derecesini üç ile çarpıp on iki yaptıysam üstünü de üç ile çarpıyorum. Üstünde gözükmeyen bir var. üç ile çarparsam üç olacak. Çok uzattım. Kısa olarak ne yapıyoruz? Kök derecesini ve üssü aynı sayıyla çarpıp ya da bölüp daraltabiliyoruz. Çarpıp genişletebiliriz ya da bölüp daraltabiliriz. Mesela bu ikisini de üç ile bölüp eski haline getirebiliriz. on ikiyi üçe böldüm dört, üçü üçe böldüm. Buradaki bir gözükmeyen bir olmuş olacak. Aynı mantıkla devam ediyoruz. Burayı da on ikinci dereceden kök yaparsam hepsinin kök derecesi aynı olduğu için çarpma işlemini yapabileceğim. altıyı iki ile çarptım on iki oldu. üçün üstünde gözükmeyen biri de iki ile çarptım. bir iki ile çarptığım zaman üç üzeri iki oldu. Evet, devam ediyoruz. Burada zaten on ikinci dereceden kök olduğu için onu hiç ellemiyoruz. on ikinci dereceden kök olursa hepsi, çünkü çarpmayı ve bölmeyi yapabileceğiz. Aşağısı on ikinci dereceden kök. Orayı da hiç ellemeyip aynen yazdık. Artık bir, iki, üç, dört tane köklü sayının da kök derecesi aynı. Tek kökün içinde bölmeyi yapacağım ve çarpma yapacağım. on ikinci dereceden kökü bir kere yazdım. İçeride çarpma bölme yapacağız. Ne var? iki üzeri üç var. Çarpı üç üzeri iki var. Çarpı on ikinin kendisi var. Bölüde de yetmiş iki var. dört tane on ikinci dereceden kök için bir tane kök yazdım. İçeriye de sayıları aynen koydum. Hadi sadeleştirmeye başlayalım. on iki ile yetmiş iki tam altı kat. Burada altı kalmış olacak.
Kalan altı da aslında bir tane iki ve bir tane üçten oluşuyor diye düşünüp birer tane iki ve üç sadeleştirebiliriz. O zaman ne olacak? on ikinci dereceden kök içinde iki üzeri üç var ama aşağıdaki bir tane iki ile sadeleşeceği için iki üzeri iki kalacak. üç üzeri iki var ama aşağıdaki bir tane üç ile sadeleşeceği için üç üzeri bir kalmış olacak. O zaman sorunun cevabı on ikinci dereceden kök içinde iki üzeri iki dört, üç ile çarptım on iki. Bu işlemin sonucu on ikinci dereceden kök içinde on iki. Şu on iki niye böyle ayrı durmuş? Yaklaş bakayım sen köküne. İşte oldu. O zaman bu kök derecesi nasıl eşitleniyormuş? Hem kök derecesini hem üssü aynı sayıyla genişletebilir veya daraltabiliriz. Mesela bir tane örnek vereyim. üç üzeri beşin beş olmasın altının dördüncü dereceden kökü dediğim zaman istersem ikisini de iki ile daraltabilirim. Ne olur? dördü ikiye böldüm iki, altıyı ikiye böldüm üç. Ya da istersem buradan itibaren konuşuyorum. İkisini de attım kafadan beş ile genişletirim. ikiyi beş ile genişlettim on. üçün üzerindeki üçü beş ile genişlettim on beş. Bütün bunların hepsi aynı sayıdır. Bu bölümde anlamamız gereken şey kök derecesiyle üssü aynı anda bir sayıya bölebilir veya aynı anda bir sayıyla çarpabilirim. Ama ikisini aynı anda bir sayı ekleyip çıkartamam. Yani ikisine de beş ekleyeyim, ikisinden de dört çıkartayım yapamayız. Ya böleceğiz ya çarpacağız. Soruda üçüncü dereceden kök ikiyi diğer ismi ile küp kök ikiyi ikinci dereceden kök üç ile diğer ismi karekök üç ile çarptığım zaman şöyle bir sayı oluşacakmış. Buradaki A ve B sayıların toplamı en az kaç olabilir? Bu olayı A ve B'yi mümkün olduğu kadar büyütmeden yapmaya çalışacağız. Şu an çarpma yapamıyorum çünkü kök dereceleri farklı. İkisinin de kök derecesini eşitleyeceğiz. Burada üç var, burada da gözükmeyen iki var biliyorsunuz. Nerede eşitlenir bunlar? üç ve iki, altıda eşitlenir. O zaman şurasının kök derecesini altı yapmak için kök derecesi olan üçü iki ile çarpıyorum. Burada da olayı dengelemek için gözükmeyen üstteki biri de iki ile çarpıyorum. iki üzeri iki oldu. Şimdi buraya altıncı dereceden kök yapmak için burayı üç ile genişleteceğim. altı olacak. Buradaki üçün üstünde gözükmeyen biri de üç ile çarparsam üç üzeri üç olacak. İstesem ben üç ile ikiyi altıda değil on ikide de eşitlerdim. Burayı dört ile burayı altı ile çarparak genişleterek on ikide yapabilirdim bunları ama o zaman burada söylenildiği, söylenildiği gibi A ve B doğal sayıların toplamı az değil çok çıkardı. Artık kök dereceleri eşit. altıncı dereceden kök içinde bu iki arkadaşı çarpabilirim. iki üzeri iki dediğin iki tane ikinin çarpımı dört. üç üzeri üç dediğin üç çarpı üç çarpı üçten yirmi yedi. O da eşittir diyoruz. dört ile yirmi yediyi çarparsam yüz sekiz yapar. İşte bu A kök B'miş. Yani bu durumda A altı olacak.
Kökün içindeki b de buradaki kökün içindeki yüz sekiz olacak. Bana ne diyordu peki? A ile B'nin toplamı en az kaç olur? En az olsun diye zaten eşitleyebileceğimiz en düşük sayıyla eşitledik kök derecelerini. altı ile yüz sekizi toplarsak da toplam en az yüz on dört olmuş olur. on beşinci dereceden kök x şu iki köklü sayı arasındaymış. Kök derecelerini eşitlersek hepsinin x'in hangi sayılar arasında olabileceğini anlarız. O zaman şuraya on beşinci dereceden kök yapmak için beş olan kök derecesini üç ile genişletiyorum. on beş oluyor. İçerideki gözükmeyen bir var üstte. Oraya da üç ile genişletiyorum. bir kere üç, üç oluyor. Hatta ne oluyor burası, hemen yazalım. on beşinci dereceden kök içinde üçün üçüncü kuvveti, yani üç çarpı üç çarpı üç yirmi yedi yapıyor. İşte oldu. Bu kimden küçükmüş? on beşinci dereceden kök x'ten küçükmüş ya da tersten okuyacak olursak on beşinci dereceden kök x büyükmüş on beşinci dereceden kök yirmi yedi. Buraya da on beşinci dereceden yapmak istiyorsak üçü beş ile çarpmamız gerekecek. üç kere beş on beş oldu işte. Kök derecesini on beş yaptık. Burada da üstünü de beş ile genişletiyoruz. ikinin üstüne gözükmeyen biri beş ile genişletirsem iki üzeri beş yapacak ki onu da gene hesaplayalım. on beşinci dereceden kök içinde beş tane iki yan yana yazıp çarparsak otuz iki yapacak. İşte demek ki bizim şuradaki x sayımız kimle kim arasındaymış? on beşinci dereceden kök yirmi yedi dediği için yirmi yediden büyükmüş, otuz ikiden küçükmüş. O zaman x'in alabileceği sayıları yazabiliriz. otuz ikiden yirmi yediye kaç sayı var diye bulmak istiyorsanız çıkartıp bir eklemeniz, bir çıkartmanız yeterli. otuz ikiden yirmi yedi çıktı beş, bir de bir çıkarttım dört. Neden öyle? Çünkü otuz ikiden yirmi yediyi çıkarttığım zaman aradaki sayıların dışında otuz ikinin kendisini de almış oluruz. otuz ikinin kendisini alamıyoruz çünkü otuz iki ile yirmi yedinin arasındaki sayıları alacağız. Lafı uzatmayalım. Yazarak da not edebiliriz. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ve otuz bir yazabilirim x yerine. yirmi yedi ile otuz iki arasındaki sayılar dört tanedir. Kaç tane var diye soruluyordu. dört tane tam sayı vardır. Cevap dört. Köklü sayı olarak verilmiş A, B, C sayılarını küçükten büyüğe sırala diyor. Kıyaslama yapmak istiyorsak hepsinde aynı kök derecesi olmak zorunda. Hatta bu üçüncü arkadaşta kökün dışındaki sayıyı da kökün içine atmalıyız önce. iki karekökün dışına çıktıysa aslında içeride dörttü o. Şuradaki ikiyi koydum. Bu ikiyi de içeri dört olarak tekrar attım. O zaman burası ne oldu?
Bu da üç tane iki var. İsterseniz iki kere dörtten sekiz yazın ya da isterseniz iki üzeri ile iki ile ikinin çarpımından iki üzeri üç yazın. Ben iki üzeri üç yazacağım. Soruda anlatmak istediğim ekstra bir şey olduğu için. Şimdi A, B ve C'deki bütün köklü sayıların dereceleri farklı. Hepsini altı, üç ve gözükmeyen ikiden dolayı hepsini altıda eşitleyebiliriz. Bu zaten altı, onu hiç ellemiyoruz. Bunu altıncı dereceden kök yapacağız şimdi. O zaman kök derecesi üçü iki ile genişlettim, altı yaptı. Kökün içindeki sayıdaki üssü de iki ile genişlettim. ikiyi iki ile genişletirsem dört yaptı. Hem kök derecesini hem üssü genişlettiğim için sayının değeri değişmemiş oldu. Sırada bu arkadaş var. Şu yazıyı aşağı mı alsak? Gel bakalım. Gel aşağı. Evet. Burada kök derecesi gözükmeyen bir iki var. Bunu da altı yapmak istiyorsak üç ile genişleteceğiz. üç ile genişlettim. altı oldu işte. İçerideki üssü de üç ile genişlettim. üç kere üçten dokuz olmuş oldu. Hatta bunların kaç yapacağını hesaplayalım ki tamam kök dereceleri aynı ama içerideki sayılar daha net gözüksün de kim büyük kim küçük hesaplayalım, hesaplayabilelim diye, görebilelim diye içerideki sonuçları bulalım. beş üzeri dört demek beş, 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 dört tane beş yan yana yaz çarp demek. Çarparsak altı yüz yirmi beş olacak. Hmm, demek ki B A'dan büyük. Burada altı yüz yirmi beş, burada altı yüz var. Kök dereceleri nasıl olsa aynı diye içlerine bakarak karar verebiliyoruz. Burada altıncı dereceden kökün içinde iki üzeri dokuz var. Yani dokuz tane ikiyi yan yana yaz çarp demek. dokuz tane ikiyi yan yana yazıp çarparsanız beş yüz on ikiyi bulacaksınız. Demek ki bu en küçüğümüş. Buradaki altıncı dereceden kökün içinde altı yüz yirmi beşten de altı yüzden de küçük olan beş yüz on iki var. O zaman küçükten büyüğe sıralayalım. En küçük C'miş beş yüz on ikiden dolayı. Sonra altı yüz ile A geliyor. Sonra da altı yüz yirmi beş ile aslında altıncı dereceden kök içinde ama içlerine baktığım için sadece altı yüz yirmi beşi okuyorum. Sonra da B geliyor. Doğru sıralama C küçük A küçük B şeklinde olmalı. Mikroskop altında bakteriyi inceleyen Semih görüntüyü önce bu kadar kat, daha sonra da bu kadar kat büyütürse bakterinin, bakterinin görüntüsü kaç kat büyütülmüş olur diye soruluyor. Köklü sayılar sizin kafanızı karıştırıyorsa hep öyle kafanızın karışıklığını gidermeye çalışırım. Köklü sayılar değil de normal sayılar varmış gibi düşünün. Önce iki kat büyüttüm, sonra da üç kat büyüttüm. Toplam iki kere üçten altı kat büyütmüşümdür. Burada da kaç kat büyüttüyse o katları çarpınca toplamda kaç kat büyüdüğünü bulmuş olacağız. Üçüncü dereceden kök beş ile bu durumda bir sonraki büyütme olan ikinci dereceden kök ikiyi çarparsak kaç kat büyüttüğünü anlamış olacağız. Şu an çarpamıyorum. Kök dereceleri farklı. İkisini de altı yapacağım. Üçüncü dereceden kök beşteki üçü iki ile genişlettim. beşin üstündeki gözükmeyen biri de iki ile çarptım. bir kere ikiden iki oldu. Burada da altı yapmak istiyorsam gözükmeyen iki var biliyorsunuz burada. Kök derecesi yazılı değilse ikinin kök derecesi olan ikiyi üçe genişlettim. altı oldu. Telefonuma mesaj geldi, dikkatim dağıldı. Evet, bunu üçle genişlettik. Buradaki ikinin üzerindeki biri de üçle genişlettik. iki üzeri üç oldu. Kök dereceleri artık aynı. Çarpabiliriz. altıncı dereceden kök içinde çarpacağım. Kimle kimi? beşin ikinci kuvveti, yani beş kere beş yirmi beş ile ikinin üçüncü kuvveti, yani iki çarpı iki çarpı ikiden sekize. Çarparsak yirmi beş ile de sekize altıncı dereceden kök iki yüz yapacak. İşte bu kadar kat büyütmüşüz bakteriyi. bir gramı beşinci dereceden kök sekiz lira olan bir tozdan bir miktar alan kişi bu kadar para ödemiş. Hemen köklü sayılar kafamızı mı karıştırdı? Sayı verelim. bir gramı iki lira olan bir maden tozundan alan bir kişi yirmi lira ödemiş diyorsanız, gramı iki lirayken yirmi lira ödüyorsa demek ki yirmi bölü ikiden on gram almıştır diyeceğiz. Kısacası burada bölme yapmamız gerektiğini anlıyoruz. Toplam ödediği para olan üçüncü dereceden kök dördü bir gram için ödediği para olan beşinci dereceden kök sekize böleceğiz. Evet, çarpma ve bölmede kök dereceleri aynı hale getirmek istiyor. üç ve beş kaçta birleşir? on beşte birleşir. Haklısınız. Burayı beş ile genişlettim. on beş oldu. dört üzerindeki gözükmeyen biri de beş ile genişlettim. dört üzeri beş oldu. Aşağıda on beşinci dereceden kök yapıyoruz. Burayı on beş yapmak istediysek üç ile genişlettik. O zaman sekizin de üstünü üç ile genişleteceğiz. sekizin üstünde gözükmeyen bir vardı. üç ile genişletince üç oldu. O zaman artık on beşinci dereceden kök içinde bölmeyi yapabiliriz. dört üzeri beş. Bunu da biraz üslü sayı bilgisini kullanalım. dört dediğim ikinin ikinci kuvvetidir. Üzeri de beş var. sekiz dediğim ikinin üçüncü kuvvetidir. İkisini de ikinin kuvveti olarak yazmalıyım ki işlemlere devam edebileyim. on beşinci dereceden kök içinde ne oldu bakalım. İçerisi yukarısı üssün üssü çarpılır. iki üzeri ikinin beşinci kuvveti için iki ile beşi çarptım. on yaptı. Aşağısı ne yaptı? üç kere üç, iki üzeri dokuz yapmış oldu. Şimdi hatırlamamız gereken şey ne? Üslü sayılarda bölme varsa üstlere ne yapıyoruz? Onu hatırlamamız gerekiyor. iki üzeri on bölü iki üzeri dokuz demek. Bölmede üstleri çıkart demek. ondan dokuz çıktı. iki üzeri bir yaptı. Kısacası burada çarpılmakta olan on tane iki ile burada çarpılmakta olan dokuz tane ikiyi sadeleştirirsek geriye bir tane iki kalacak da diyebiliriz, özelliği hatırlamıyorsanız. İşte bulduk. Bunun cevabı on beşinci dereceden kök içinde iki üzeri bir iki yapacağı için iki. Demek ki bu kadar gram almış.
Var. Dikdörtgen, üçgen ve kare alanlarını hesapla. Küçükten büyüğe sırala alanları diyor. Önce dikdörtgenin alanını hesaplayalım. Kısa kenarla uzun kenarı çarpacağız. Kısa kenar altıncı dereceden kök üç, uzun kenarda üçüncü dereceden kök iki. Şu kısa kenar zaten altıncı dereceden olarak duruyor. Burayı da altıncı dereceden yapmak için üç olan kök derecesini iki ile genişlettim. altı oldu. Burada da ikinin üstünde bir vardı. biri iki ile genişletirsem iki oldu. Yani iki üzeri iki oldu. iki üzeri iki de dört yapar. O zaman ikisini çarparım artık. altıncı dereceden kök çünkü ikisi de. üç ile dördü çarptım. on iki yapmış oldu. İşte dikdörtgen alanı bulduk. Sırada üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki yapacağız. Taban dediğim üçüncü dereceden kök on altı, yükseklik dediğim dördüncü dereceden kök iki. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Evet, şu ikiden kurtulabiliriz. Çünkü on altı dediğim iki üzeri dört ya da sekiz çarpı üç de düşünebiliriz. sekiz çarpı üç dedim, yanlış söyledim. on altıyı sekiz çarpı iki diye düşünecek olursak sekiz iki üzeri üç olduğu için dışarı iki diye çıkacak. Ne kalacak o zaman? üçüncü dereceden kök sekiz çıktığına göre iki kalacak burada. Hemen yanında da dördüncü dereceden kök iki var. Bölü iki. İşte paydadaki iki ile burada dışarı çıkmayı başaran ikiyi sadeleştirdik. Şimdi ikisini de on ikinci dereceden kök yapmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? Burayı dört ile burayı dört ile genişleteceğiz. Evet, dördüncü dereceden kök dört ile genişletirsek on iki olacak Mihail. dört ile genişlettim. on ikinci dereceden kök içinde buradaki iki üssü bir vardı. dört ile genişletsem iki üssü dörtten on altı oldu. Çarpı dedik. Burada da on iki yapmak için üç ile genişleteceğiz. dördü üç ile genişlettim. on ikinci dereceden oldu. Üstteki biri üç ile genişlettim. iki üzeri üçten sekiz oldu. O zaman on ikinci dereceden kök içinde on altı ile sekizi çarparsam yüz yirmi sekiz oldu. Ve geldik kareye. Bakalım karenin alanı nasıl olacak? O da bir kenarın karesini alırsak karenin alanı hesaplıyorduk. Karenin alanı bir kenarı beş ise beş kere beşten yirmi beş. O zaman burada bir kenarı on ikinci dereceden kök on üç ise onun karesini alırsak hesaplayacağız. Alıyorum karesini. Ne demiştik daha önce? Bu dışarıdaki kareyi içeride on üçün üzerine kare olarak yazabiliriz. Yani ne olacak o zaman? on ikinci dereceden kök içinde on üçün karesi yapacak ki o da on ikinci dereceden kök içinde on üç kere on üçten yüz altmış dokuz yapacak. Burada yüz altmış dokuz, burada yüz yirmi sekiz. Burada kök derecesi on iki değil. Onu da kök derecesi on iki haline getirmek için hemen genişletiyoruz. on iki yaptık. iki ile genişlettik. İçerideki on ikinin de üstüne iki koyduk. Yani karesini aldık. O da yüz kırk dört yaptı. O zaman burada on ikinci dereceden kök içinde yüz kırk dört, burada yüz yirmi sekiz, burada yüz altmış dokuz var. En küçüğü üçgen oldu. Üçgenin ü'sünü yazdım en küçük diye. Sonra yüz kırk dört ve yüz altmış dokuzdan dikdörtgen en küçük. Sonra da karenin alanı en küçük olmuş oldu.